Arkadaşlar merhaba, ben şimdi bisiklet sürmeyi bitirdim. Sonradan bu videoyu çekiyorum. Diyeceksiniz siz niye? Çünkü en başta video çekmek gibi bir niyetim yoktu. Benim amacım gidip eğlenmek, yani bisiklet sürmekti. Zaten ilk defa sürüyorum, sonra gelmekti. Ama başıma gelen olaylar, tecrübe ettiğim şeylere istinaden dedim ki ufak bir video çekeyim. Şimdi bisiklet sürerkenki görüntüleri göreceksiniz. Telefona çektim hepsini. Ondan sonra da niye bu video çekiyorum, neleri tecrübe ettim, neler iyi oldu onları anlatacağım.
Erhan, you're not going to park here?
I will.
Are you okay?
Not that much. It was harder than I thought actually.
Oh.
What? Seems like there's a queue.
We can go to the bagel place.
Shall we check out the bagel place instead?
Oh, I don't know.
Evet arkadaşlar, yanımızda Türkçe bilen Rus bir abimiz var. <laughs>
<laughs> Bilo, bilo demeyeyim. Bilo.
Biliyorsun ya, baya baya.
Yani diyorum işte ben şey yavaş yavaş geliyor ya. Ben de şey işte nasıl diyeyim. Türkiye'ye gittiğimde hani annemlerle falan böyle buluşmak.
Aha.
Yani genelde 2 yılda bir kez anca gidiyorum.
Annen Türkçe biliyor mu?
Annem biliyor.
Gerçi Türkiye'de yaşıyor değil mi?
Yani onun şey oldu ya. O, ne kadar oldu ya? 10, 12 mi? 13 yıl falan olmuştur herhalde.
Anladım.
Bu arada çekiyorsun ha.
Çekiyorum çekiyorum. Arkadaşlar kendisi de çok yakışıklı ama evliymiş. <laughs> Talipler varsa bilsin yani.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Ya işte Türkiye'ye döndüğümde nasıl diyeyim yani bir iki gün böyle nasıl diyeyim işte şu anda konuştuğum gibi yani biraz zor geliyor.
Hı hı.
Ama ben 2 gün gelince aynı işte geri geliyorum gibi şey.
Alışıyorsun sonra.
Şimdi video çekmemdeki ilk sebep, ben bu bisikleti aldığım zaman İlker abiden aldım. İlker Güngör sağ olsun, sponsor gibi bir şey oldu bana. Bu bisiklet nezdinde. Bana şey diyordu işte, şunu da almalısın, işte gözlük de almalısın, çanta da almalısın, işte kıyafet de almalısın falan filan. Ben dedim ki ya şu an hepsini almaya gerek yok. Yani sonuçta bisiklet süreceğiz. Ne kadar şey olabilir ki? Hepsine ihtiyacım olur mu? Ya da neye niye ihtiyacım olur? Biz totalde 60 kilometre yaptık. 30 gittik, 30 geldik. Kesinlikle ilk alacağım şeylerden bir tanesi bu pantolon, yani tight gibi olan şortlardan olacak. Çünkü bir süre sonra sizin iç çamaşırınız, boxer sizi rahatsız etmeye başlıyor. Hatta acı vermeye falan başlıyor. Giderken tamam biraz okeydi ama dönerken gerçekten bayağı acı vermeye başladı. Üst tarafı isterseniz alabilirsiniz. O sizin bütçeye ve bütçenize kalmış. Yani zevkinize de kalmış. Ben ilk etapta almayacağım. Çünkü hani ilk etapta şey ihtiyacım yok benim. Çok hızlı gidip de rüzgarın sürtünme kuvvetini çok fazla hissetmiyorum. Yani zorlamıyor beni o. Zorluyorsa da hissetmiyorum o zorlamayı. Aradaki farkı anlayacak kadar profesyonel değilim. İşte sıcaklık, terleme için avantajları var. Eminim büyük rahatlıktır. Ama acil ihtiyaçlardan bir tanesi değil. Acil ihtiyaç başka ne var? Kesinlikle gözlük. Benim başıma geldi çünkü yani ben kendi gözlüğüm vardı. O yüzden etkilenmedim ama giderken böcek falan çarpabiliyor. İşte gözünüze falan çarparsa yani düşebilirsiniz bile. Ki düşmek iyi bir şey değil. Ben düştüm çünkü. Çok hoş olmuyor düşmeniz. İkincisi de eldiven. Eldiven de kesinlikle böyle ilk etapta benim ihtiyacım olacağını düşünmediğim şeylerden bir tanesiydi. Eldivene de kesinlikle ihtiyacınız var. Yani acıtıyor tutarken çünkü bunun da böyle bir bisikleti ilk defa sürüyorum ben. Normalde hep düz bisikletleri sürüyordum. Eldiven kesinlikle acıtıyor. Yani üç şeyi unutmayın. Gözlük, eldiven ve şort. Yani bunlarla beraber başlayabilirsiniz. Tabii ki kask. Kasksız kesinlikle çıkmayın. Ben düştüm. Yani şu şekilde ufakça bir yaralanma oldu. Bir şey değil. Bana da büyük bir ders oldu. Çünkü ortalama 30 km hızla gidiyorsunuz ki ben yavaştım. Muhtemelen onlar beni bekledi, biz 30 km hızla gidiyoruz. 30 km hızla giderken düşmek çok hoş bir şey değil yani. Bayağı sürüklendim. Yerlerde kaygandı biraz. Sırtımın üstünde yani bir kaydığımı hissettim yani. Bundan sonrakiler için tekrar zaten şey olacak. GoPro falan almış olurum. Düşersem bir daha Allah korusun onları da görmüş olursunuz. Eğlenceliydi. 60 kilometre ilk etapta yani çok zorlamadı.
Öğle yemeği molası verdik. Manzara çok güzeldi. Sanırım bunu daha sık yapmaya çalışacağım. Eğer isterseniz de daha sık böyle yani daha önce bisikletli bir kampa gitmiştim ama böyle sadece bisiklet üzerine videolarda gelebilir. Hepinizi seviyorum. Bana iyi günler, size günaydın diyerek de videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bisiklet isteyen, videosu isteyen arkadaşlar vardı. Onları da yorumlarda görmek istiyorum artık. Görüşmek üzere, sevgilerle.